Günaydın benim güzel. Ne oldu?
Babam geldi.
E hoş geldin. Uyuyorlar mı?
Evet.
Günaydın. Ne oldu?
Uyuyorlar.
Kim?
Annemle babam.
Günaydın.
Şşt! Uyuyorlar.
Uyuyorlar. Yiğit Bey uyardı. Annesiyle babası uyuyormuş.
Biz de bekliyoruz.
Neyi?
Kahvaltıyı. Usta biz ne zaman kap...
Gelin kuşlar gelin. Siz de yiyin. Babam geldi. Biz kahvaltı yapacağız. Siz de yiyin. Osman dedem dedi ki her yumurta civciv olmazmış. Yenilecek yumurta başka, civciv başkaymış. Şimdi bunların hangisi civciv? Söyleyin ki yavrularımızı yemeyelim.
Bu civciv mi? Peki bu? Annem, babam, Osman dedem, Esma ablama, Berrak ablama, annem, Osman dedem, Esma ablam, Berrak ablam. Bu da ben.
Berrak kızım iyi misin sen?
İyiyim Osman babam.
He. Uykunu mu alamadın yoksa ha?
Yo aldım. Aldım, merak etmeyin. Alo. Efendim Ali. Günaydın. Evdeyim. Yani evdeyiz. Aa, gelsene, Yiğit bize kahvaltı hazırlıyor. Yani annesiyle babasını hazırlıyor da biz de sebepleneceğiz.
Gelsin gelsin o da gelsin.
Bak gelsin diyor Osman amcam da. Tamam hadi.
Geleyim mi?
Geliyor, yakınlardaymış zaten.
Çok şanslı olan Ali. Onun da nasibiymiş o meleğin elinden lokma yemek.
Günaydın.
Günaydın. Yiğit.
Vallahi bizden önce kalkmış. Aşağıdan sesleri geliyor bıcır bıcır bak. İyi uyudun mu?
Onca şeye rağmen evet. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ama senin kokunu duyunca her şeyi unutuyorum.
Girebilir miyim?
Gel aslanım gel.
Kahvaltı hazır. Ben hazırladım. Hadi gelin.
Paşam günaydın.
Günaydın.
E, kahvaltı hazırlıyormuşsun, duydum hemen geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Var mı bir şeye ihtiyaç?
Yok.
İyi, ben geçiyorum içeri o zaman.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Of, bir tane daha yumurta almam lazım. Bir yumurta daha yapar mısınız ama çabuk.
Tahir, şimdi ne olacak?
Bekleyeceğiz.
Anne, baba.
Geliyoruz anneciğim.
Haydi.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Siz oturun, ben çayı getireyim.
Onları da ben getireyim ister misin?
Yok yok, ben getiririm.
Getir bakayım bana koy. Oo, tam bana göre olmuş açık çay. Ya koyu bana çarpıntı yapay biliyor musun?
Ben hep açık içerim zaten.
Paşam benimki sırf dem olsun. Ee, ya da bana da açık koy ya. Zaten demlik demlik içiyorum karakolda akşama kadar. Heh.
Bugün de doyduk, yarını Allah kerim.
Ben de böyle geldim ortak oldum hocam. Aceleden de böyle eli boş geldim ama kusura bakmayın artık.
Misafir berekettir oğlum. Misafir dediğin on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır. Bak benim aslan gibi torunum ne kadar güzel sofra hazırladı bize. He?
Aferin benim aslan oğluma.
Babacığım, sen yeter ki gitme. Ben her gün kahvaltı hazırlarım. Matematik bile çalışırım.
Ey kızım, nasıl gidiyor nefis lezzetler?
Nefes lezzetler.
Oo, affedersin. Nefes lezzetler.
İyi. İyi gidiyor.
Allah gönlünüze göre versin. Ee, yedik içtik doyduk. Ben yedim Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın derler. Ha? <laughs> Hadi bana müsaade.
Ben de çıkayım artık. Yiğit'ciğim eline sağlık, sayende nefis bir kahvaltı yaptım. Akşama kadar acıkmam ben.
Vallahi ben de. Burama kadar doydum paşam. O zaman hadi ben sizi bırakayım.
E hadi bakalım.
Tabii zaten ekip de burada çalışma yapacak birazdan.
Hadi biz kaçtık o zaman. Devrem.
Hadi görüşürüz.
Tahir,
Buyur Osman Baba.
tekrar hoş geldin. Kızım ve torunum önce Allah'a emanet, sonra sana emanet.
Başım üstüne Osman Babam. Oy. Gel bakalım gel. Hoppa.
Efendim abla?
Ha Nefes, biz Mustafa ile geliyoruz.
Tamam abla.
Babam çıktı mı?
Hı hı. Ee, Ali ve Esma ablayla çıktı.
Ha tamam, biz on dakikaya oradayız. Tahir orada mı?
Burada. Görüşürüz abla. Ee, Asiye abla Mustafa abilerle geliyormuş.
Oo misafirlerimiz var. Haydi bakalım paşam. Ortalığı toparlamak lazım haydi.